Cumhurbaşkanı Erdoğan katıldığı programda İdlib konusunda açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sayın Saraç misafirimdi ve Savunma Bakanımızla üçlü olarak bir görüşme yaptık diyerek sözlerini şu şekilde devam etti.
E, Libya meselesiyle başlamak istiyorum ben çünkü e, çok sıcak bir e, gelişme ve e, son zamanların en önemli konularımızdan e, biri. Libya Ulusal Mutabakat Hükümet Başkanlık Konseyi Başkanı Fayez Al-Sarraj'la görüştünüz hem de birkaç saat önce e, burada e, çalışma ofisinizde. Şimdi görüşmenin içeriğine dair hem e, bilgi alabilir miyiz e, hem de tabii çokça merak edilen bir de asker gönderme meselesi var.
Öncelikle sizin de ifade ettiğiniz gibi gerçekten birkaç saat önce Sayın Sarraç misafirimdi ve Savunma Bakanımız üçlü olarak bir görüşme yaptık. Her ikisi de zaten Doha'dan Türkiye'ye gelmişlerdi. Ve bu görüşmelerde son durumu şöyle bir değerlendirelim istedik. Libya'daki mevcut gelişmeler nedir ne değildir diye. Tabii bildiğiniz gibi Sarraç oranın meşru bir baş, başbakanı ama onun karşısındaki Hafter denilen zat kesinlikle böyle meşru bir başkan veya başbakan filan değil. Sadece illegal bir yapısı, görüntüsü olan bir kişi ve uluslararası zaten üzerinde mutabakatın olduğu bir isim de değil. Uluslararası bu noktada mutabakat olan, karşılığı olan kişi Sarrac'ın kendisidir. Ve yaptığımız çalışmalarda özellikle Libya'ya yönelik uluslararası hukuktan kaynaklanan hakların kullanılması noktasında kısa bir süre önce bir mutabakat muhtırası malum yine bizim buradaki ofisimizde imzalamıştık. Bunlardan biri deniz yetki alanlarının sınırlandırılması, diğeri de güvenlik ve askeri işbirliği ile ilgiliydi.
Deniz yetki alanları ile ilgili imzaladığımız mutabakat muhtırası Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından onaylandı.
Ve Birleşmiş Milletler'de tesis edilmesi için bildirimde bulunduk diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, süreç şu an hızlı bir şekilde işliyor. Şimdi de güvenlik ve askeri işbirliği anlaşması ayrıca meclisimize sunuldu. O da meclis onaylandıktan sonra yürürlüğe girecektir diye konuştu.
Ve Birleşmiş Milletler'e de tescil edilmesi için bildirimde bulunduk. Süreç şu anda hızla işliyor. Şimdi de güvenlik ve askeri işbirliği anlaşması ayrıca meclisimize sunuldu. O da meclisimiz onayladıktan sonra yürürlüğe girecektir. Bu anlaşmalarla Akdeniz'de hem Libya'nın hem de Türkiye'nin hakkı korunmuş olacak. Türkiye aleyhine tek taraflı adımlar atılmasına izin vermeyeceğimize açıkça ortaya koyduk. Ve bunu son NATO zirvesinde de Mitsotakis'le, heyetiyle, şahsım ve heyetim olmak üzere yaptığımız görüşmede kendilerine de söyledik. Onlar hala belli beklentiler içerisinde. Dedik ki yani burada biz her şeyi uluslararası hukuka dayalı olarak yapıyoruz ve bundan sonra da uluslararası hukuka göre buradaki attığımız adımları atmaya devam edeceğiz. Doğu Akdeniz'i uluslararası hukuku ve Türkiye'nin haklarını hiçe sayarak paylaşıma gidenler attığımız adımdan tabii ki rahatsızlık duyuyorlar. Dayatılmaya çalışılan planlar var burada. Haklı bir adımla biz bunu ne yaptık? Boşa çıkardık. Ve daha da ileri gideceğim. Yani burada Sevr'in aslında ters yüz edilmesi var. Böyle bir adım atılmış durumda. Libya'ya asker gönderimi konusunda ise böyle bir davet, böyle bir talep Libya tarafından Türkiye'ye gelecek olursa nasıl bir inisiyatif üstleneceğimize dair ülkemiz bunun kararını verecektir. Libya'ya her türlü desteği vermeye hazır olduğumuzu daha önce de söyledim. Uluslararası hukuk çerçevesinde gerekli adımları da yine atarız. Bakın şu anda Libya'da orayla hiçbir ilgisi, alakası olmayan, resmi bir davetin olmadığı ülkeler buralara kendilerindeki bazı özel güvenlik güçlerini buralara göndermişlerdir.
Şu anda onlar Libya'da illegal faaliyetler gösteriyorlar ve bunların da aşılması lazım diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, ben burada özellikle bir şeyi anlatmak istiyorum, o da şudur diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Şu anda onlar Libya'da bu tür illegal faaliyetler gösteriyorlar. Ve tabii bunların da aşılması lazım. Yalnız ben burada tabii özellikle bir şeyi anlatmak istiyorum. O da şudur. Şimdi şu gördüğünüz yer Libya ile Türkiye arasındaki bağlantı ve Girit'in doğusundan bu gördüğünüz bant geçiyor. Tabii bu bant birilerini ciddi manada rahatsız ediyor. Şimdi bu bantın içerisinde şu kısım, yani G, F, E noktaları, bu kısım özellikle birleşme ve Libya ile Türkiye arasında bir sınır. Şimdi bu sınırın kuzeyi Türkiye, güneyi Libya. Peki nedir bunlar? Bunlar kıta sahanlığı. Şimdi bizler burada diyelim ki sismik araştırmamızı rahatlıkla ne yaparız? Yaparız. Sismik araştırmalarımızı yaptıktan sonra da biz yine buralarda sondaj çalışmalarımızı da yaparız. Geçmişte bizim tabii böyle sismik araştırma gemilerimiz falan yoktu. Sondaj gemilerimiz falan yoktu. Şimdi hamdolsun iki tane sismik araştırma gemimiz var. İki de sondaj çalışması yapacak ileri teknolojiye sahip gemilerimiz var. Bunları işte e, Hazine ve Maliye Bakanımızın Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olduğu zamanda Berat Bey'in bunları almıştık. Şimdi de sondajda bir üçüncü geminin pazarlığını yapıyoruz. Onu da alacağız. Çünkü bizim için artık çalışma alanı sadece buralar değil. Bizim Karadeniz'de de yapmamız gereken çalışmalar var. Geçelim onu. Uluslararası farklı ülkelerde de aynen bu çalışmaları yapma durumumuz söz konusu. Çünkü artık dünyada biliyorsunuz petrolün konumu çok çok farklı. Bu adımları atacağız. Tabii burada biz bu çalışmayı yaparken buradan hem Türkiye kazanacak hem de Libya kazanacak. Böyle bir çalışmanın içerisinde olacağız. Kazan kazan esasına göre bu adımı atacağız. Şimdi Türkiye ile Libya'nın bu sınırı özellikle tabii kimi rahatsız ediyor?
Yunanistan'ı.
Yunanistan'ı rahatsız ediyor. E şimdi biz onlar rahatsız olsun diye bir çalışma yapmıyoruz. Sadece burada bu sularda Libya ve Türkiye'nin hakları var. Bu hakkın korunması gerekir diyoruz. Fakat şu talihsizliğe bakın ki maalesef ülkemizin içinden ve dışından birileri bu konuda çok rahatsız oluyor.
Ve bu rahatsızlık sebebiyle de işte bu ileride çok farklı bazı sıkıntılara neden olabilir gibi laflar ediyorlar. Ya siz kimden yanasınız ya? Siz Türkiye'den, Türk milletinden yana mısınız yoksa değil misiniz? Bunu çıkın açıkça söyleyin. Öyle de olsa böyle de olsa biz şu anda buralarda bu çalışmalarımızı milletimizin ve ülkemizin âli menfaatleri için sürdüreceğiz. Ve şu anda çok kısa bir zaman içerisinde de inşallah burada hem sismik araştırma hem sondaj çalışmalarına inşallah gireceğiz. Ve buralardan tabii beklentilerimiz çok çok yüksek. Bugün Sarraj'da bunları tabii önemline binaen farklı ele aldık. Doğu Akdeniz Havzası önemli tabii hidrokarbon rezervlerine sahip. Özellikle son dönemde bazı şirketlerin tabii keşif haberlerini de duyuyoruz. Hani olur ki belki yanımıza, yani uluslararası camiada güçlü olan bazı şirketleri de alma durumu söz konusu olabilir. Bu da yine tabii özellikle Sarraj'da yapacağımız görüşmelerle tabii ortaya çıkacaktır.